AB 5 cm, BC 6 cm, AC 7 cm olan ABC üçgeninin tek bir şekilde çizilebilmesi için aşağıdaki açılardan hangileri kesinlikle kullanılmalıdır? Şimdi öncelikle baktığımızda bir uzunluk ölçmemiz gerekiyor. Şöyle düşünün, bir ABC üçgenini düşünüyoruz. Şöyle A, B ve C üçgeni. Uzunluklarımızın AB uzunluğumuz 5 cm, BC uzunluğumuz 6 cm, AC uzunluğumuz 7 cm'ymiş. Şimdi ben bu uzunlukları çözmek için kesinlikle bir tane cetvel kullanmam gerekir. Cetvel. Şimdi bir dakika. Silgi gel. Cetvel kullanacağım. Sonrasında arkadaşlar bir pergel kullanmam gerekiyor ki belirli uzunlukların o yaylarını çizmek adına bir de pergel kullanmam gerekir. O yüzden kesinlikle kullanmam gereken dediği için cetvel ve pergel deyip C'yi işaretleyebilirim. AB 7 cm, BC 8 cm ve B'nin açısı verilmiş olan ABC üçgenin tek bir şekilde çizilebilmesi için aşağıdaki araçlardan hangileri kesinlikle kullanılmalıdır? Öncelikle burada bir uzunluğumuz var. Uzunluk varsa cetvel kullanmak zorunluluğumuz var mı? Var. O zaman şu B'yi eledik. Peki uzunluğum var ve açım da var. Açıyı ölçmek için de açı ölçer olması gerekir mi? Evet. O zaman bunları da eledik. Direkt açı ölçer ve cetvel deyip Adana'yı işaretlememiz gerekiyor. AB 7 cm, A 60 derece ve B 50 derece olan ABC üçgeninin tek bir şekilde çizilebilmesi için aşağıdaki araçlardan hangileri kesinlikle kullanılmalıdır? Şimdi bir uzunluk yine ölçeceğiz. Değil mi? Bir uzunluğumuz olması gerekecektir. Şimdi bu uzunluğumuzun açılarımız da var. Bakın 60 dereceye 50 derecelik açılar da var. Şimdi o zaman benim bir uzunluk ölçeceğim için cetvel kesinlikle olması gerekir. Açı da ölçmem gerekir. O zaman açı ölçer de lazım. Yani benim iki durumum var. Cetvel ve açı ölçer olması lazım kesinlikle. Yani direkt cevabı Adana olarak işaretleyebilirim. Sadece cetvel ve pergel kullanarak, bakın cetvel ve pergel kullanarak tek bir şekilde çizilebilecek bir ABC üçgeni için aşağıdaki elemanlardan hangisinin bilinmesine gerek yoktur? Eğer ben cetvel kullanacaksam uzunluk, yani AB'nin uzunluğunu ölçebilirim. AB'nin uzunluğu bilinmesi gerekir. BC bilinmesi lazım. AC bilinmesi lazım ama zaten cetvel ve pergel kullanıyorum. Açı ölçer kullansaydım açıyı da ihtiyaç duyabilirdim. Fakat açı ölçer zaten kullanmadığım için benim direkt açıya ihtiyacım yoktur. Zaten buradaki 3 tane kenar uzunluğu benim üçgenimi oluşturacaktır. Çünkü üç kenar uzunluğu verildiyse otomatik olarak açılar da belirli olacaktır. O yüzden cevabım Denizli olur.
Aşağıdakilerin hangisinin bilinmesi tek bir ABC üçgeni çizmek için yeterli değildir? Şimdi burada bir ABC üçgenimiz var. Hemen bir ABC üçgenimizi oluşturalım arkadaşlar. Burası benim için A olsun, burası B olsun ve burası C olsun. Açımız belli. B'nin açısı kaçmış? 55 dereceymiş. BC kaçmış arkadaşlar? 3 santimetreymiş. Diyor ki aşağıdakilerin hangisinin bilinmesi tek bir ABC üçgeni çizmek için yeterli değildir? Mesela AB'yi bulsam, yani AB'yi biliyor olsam mesela ben buradan olur. Mesela AB'nin uzunluğunu biliyorum. Şimdi burası mesela diyelim ki 5 olsa bu açı bu açı oluşur. Ya da ben üçgen eşitsizliğinden burayı bulma ihtimalim olacaktır. Yani bir üçgen oluşturabilirim. Fakat AC'yi bulmak bana bir şey kazandırmaz. Çünkü AC'nin zaten burada açısı belli arkadaşlar. Açısı belli ise AC'nin uzunluğunu bulmaya gerek yoktur. Yeterli değildir diyebilirim. Direkt Bolu'yu işaretleyeceğim. Ama A'nın açısı yeterli olabilir. Yani A'nın açısını bulmam gerekir. C'nin açısını da bulmam gerekir. Ama AC'nin uzunluğunu bulmama gerek yok. Çünkü açısı belli deyip Bolu'yu işaretleyebilirim. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bilindiğinde tek bir ABC üçgeni çizilebilir? Hemen bir tane üçgen, ABC üçgenini çizelim arkadaşlar. Şöyle, evet, hemen değerlerimizi, sayılarımızı verelim, isimlendirelim burayı. A, B ve C diyelim. Şimdi ABC üçgeninde AC'miş 5 santimetreymiş. Burasının 5 santimetre olduğunu biliyorum. Diyor ki buna göre aşağıdakilerden hangisi bilindiğinde tek bir ABC üçgeni çizilebilir diye söylüyor. Şimdi buradan baktığımda AB ve yani AB'nin uzunluğu ve B'nin açısı. Bakın B'nin açısını bulursak zaten burada AC, yani B'nin gören açının uzunluğu belli zaten. Bu bana yeterli bilgi vermeyecektir. Sonra bakıyorum B'ye. BC demiş. BC'nin uzunluğunu verdik. A'nın açısını vermişiz. Şimdi bakın A'nın açısını verip B'nin uzunluğunu veriyorsan ikisi gereksiz. Bir tanesi olsaydı yeterli olacaktı. Buradan ikisini almakla bir üçgen çizilemez maalesef. Şimdi C'ye baktığımızda ise AB ve C açısı verilmiş. Şimdi diyorum ki benim sadece AC uzunluğum belli. Şimdi AB uzunluğumu belli ediyorum ve C'yi belli. Olur mu? Hayır. Yani burada buna baktığımızda ya buna gerek yok. Neden? Çünkü bu açıyı veriyorsun, bu uzunluğu veriyorsun. Gerek var mı? Yok. O zaman ben diyorum ki yorumluyorum. BC'ye bakıyorum. BC uzunluğum belli. Mesela diyelim ki 6 olsun. C görüyor musunuz? O zaman burası da bulunabilir. Yani demek istediğim şu. BC verilip C'nin açısı verilirse bir üçgen çizilebilir diyeceğim. Cevabım Denizli olacaktır. Buna göre ABC üçgeninin tek bir şekilde çizilebilmesi için aşağıdakilerden hangisinin verilmesi yeterli olmaz? Yine bir ABC üçgeni çizelim arkadaşlar şöyle.
Şurası A, burası B ve burası da C olacaktır. Şimdi AB'nin 6 cm olduğunu ve A açısının 80 derece olduğu verilmiş. Şimdi ki AC kenarının uzunluğu. Hangisinin verilmesi yeterli olmaz? AC'nin uzunluğu verilirse yeterli olur mu? Olmaz diyor. AC'nin kenarının uzunluğu ve bak şimdi şöyle düşünün. Şurasını bulurum. Şu uzunlukta da şöyle düşünebilirim. O yüzden bu benim için yeterli olur. B açısının ölçüsü. Şimdi B açısının ölçüsü verilirse buradan şöyle düşün. B açısının ölçüsü veriliyorsa uzunluk bakıyorsun 80'in karşı uzunluk olur. Bu da olur. AB kenarına ait yüksekliğin uzunluğu. AB kenarına ait yüksekliğin uzunluğu. Bir dursun bakalım. BC kenarının uzunluğu. BC kenarının uzunluğu vermek bana hiçbir şekilde bir fayda vermez. Ama AB kenarına ait yüksekliğin uzunluğunu verirse benim işimi görecek midir? Görecektir. Ama BC kenarının uzunluğu verilirse zaten BC'yi gören açı belli mi? Belli. O zaman direkt Denizli diyeceğim. Aşağıdaki üçgenlerden hangisi tek bir şekilde çizilemez? Çevresi 15 santim olan eşkenar üçgen. Olur. Eşkenar üçgen diyor arkadaşlar. Eşkenar üçgen neydi? Tüm kenarları birbirine eşit değil miydi? Mesela A, B ve C üçgeni olsun. Çevresi 15. O zaman 5, 5 ve 5 olur. Ve bunlar ikizkenar değil, hatta eşkenar üçgen olacaktır. Bu olur. Çizilebilir. Bir kenarına ait yüksekliği 7 santim olan üçgen. Bak bir kenarına ait yüksekliği verilmiş sadece değil mi burada? Yani şimdi sadece bir kenarına yükseklik verildiyse diğerlerini nasıl bulacağız? Bu gereksiz değil miyim de eksik bilgi. Bununla üçgen çizilemez arkadaşlar. Buraya bakın. Dik kenarlarından birinin uzunluğu 5 santim olan ikizkenar üçgen. Dik kenarlarından birinin uzunluğu. Şimdi mesela dik kenarları olsun. Şöyle bir üçgen çizmiş oluyoruz. A, B ve C ikizkenar üçgen arkadaşlar ve birinin uzunluğu 5 santimmiş. 5 santime 5 santim. Doğru mu? Burası zaten dik üçgen olduğu için 90. Demek ki buraya gören açıyla buraya gören açıyı da ne yapabiliriz? Bulabiliriz. O yüzden böyle bir üçgen çizilebilir. Bir kenarın uzunluğu 6 santim, iki iç açısının ölçüsü 55 ve 75 santimetre olan üçgen olur. Bir kenar uzunluğu verilmiş, iki iç açısının ölçüsü de verildiyse zaten bulunur çok kolay. Buna da bir üçgen oluşturulabilir. Ama sadece kenarına ait yüksekliği 7 santim bana hiçbir bilgi, yani şöyle üçgen oluşturmaya yeterli bir bilgi olmayacaktır. O yüzden cevabım bu olur. Aşağıdakilerin hangisinde verilen elemanlarla tek bir üçgen çizilebilir? AB 9 santim ve AB kenarına ait yükseklik 10 santim. Şimdi bakın buraya baktığımızda buradan şunu düşünmemiz gerekiyor. Bana yeterli olur mu olmaz mı? Tamam, üçgen çizilip çizilmeyeceğine bakacağım. Şimdi AB uzunluğumuz 9 santimetre. AB kenarına ait yükseklik. AB kenarına ait yüksekliği hemen çizelim. Şuradan çizdim. Şimdi arkadaşlar buranın değeri de 10 santimetre. Bana ne verecek ki bu? Yani bununla bir üçgen çizilebilir mi? Hayır, yeterli değil. AB 7 cm ve AB kenarına ait kenar ortayın uzunluğu 8 cm demiş. Bununla ilgili de bir bilgi olmayacaktır. Yeterli değildir. A açısı hemen şuradan tekrardan bir üçgen çiziyorum arkadaşlar. Biraz küçük bir üçgen oldu ama. A, B ve C. A açısı 75'miş. A 75 olarak almışız. B'yi 55 olarak almışız ve C'yi de 50 olarak almışız. Şimdi bu bana bir üçgen oluşturur mu? Şimdi bakıyorum 50, 100, 180 açısını gördüm. Burada 380'i görebiliyorum. Sıkıntı yok. Tek bir üçgen çizilebilir mi? A'nın açısı verilmiş, B'nin açısı verilmiş, C'nin açısı verilmiş ama burada herhangi bir uzunluk verilmiş mi? Hayır. Herhangi bir uzunluk verilmemiş. Herhangi bir uzunluk verilseydi işimi görecektim. Ama bu da bana tek bir üçgen çizilebilir anlamına gelmeyecektir. D'ye baktığımızda ise bakın A açısı verilmiş, B açısı verilmiş ve AC'nin 12 santimetre olduğu verilmiş. Arkadaşlar burada hemen şöyle sildim burayı. Bir tane daha üçgen çiziyorum. Neyse güzel bir üçgen oldu. Harika oldu. A, B, C dedik. Şimdi A'mızın açısı 75, B'mizin açısı 55, C'mizin açısı yok ama AC'nin uzunluğu var. AC'nin uzunluğu 12. Zaten ben burayı bu ikisinden dolayı buranın uzunluğunu bulabilirim. Anlaştık mı? O zaman bununla bana bir üçgen kurulur diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Cevabım Denizli olacak. Aşağıdaki üçgenlerden hangisi tek bir şekilde çizilemez? Eş kenarlarından birinin uzunluğu verilen ikizkenar dik üçgen. Şimdi ikizkenar dik üçgen. Şöyle bir dik üçgen çizdim arkadaşlar. Şimdi buranın zaten 90 derece olduğunu biliyorum. İkizkenar. Eş kenarlarından birinin uzunluğu verilen ikizkenar dik üçgen. Eş kenarlarından birinin uzunluğu verilmiş. Şimdi tek bir şekilde çizilemez. Bu çizilebilir. Neden? Şimdi bunlar belli. İkizkenar üçgen olduğu belli. Zaten ikizkenarsa buraların açıları belli. 45 45 diyebiliriz. Yani her şey belli mi belli. O yüzden ben burada çizilebilir diyebiliriz. Bir kenar uzunluğu verilen eşkenar üçgen. Şimdi eşkenar üçgen çizdiğimizi düşünün arkadaşlar. A, B, C. Şimdi eşkenar üçgenin tüm açılarını biliyoruz. Ama bir kenar uzunluğunu bilmem gerekiyor üçgen oluşturmak için. O zaman diyor ki bir kenar uzunluğu verilen eşkenar üçgen. Bir kenar uzunluğu mesela burası 5 olsun örnek veriyorum. O zaman ne olur? Üçgen çizilebilir diyebilirim.
Sonra bir kenar uzunluğu ve eş iç açılardan birinin ölçüsü verilen ikizkenar üçgenden de oluşturur. İki kenar uzunluğu verilen çeşit kenar üçgen. Aa, bu olmaz. Neden derseniz çünkü bir tane çeşit kenar çizdiğimde arkadaşlar A, B ve C. Diyor ki iki kenar uzunluğu verilen. Mesela burası 5 olsun, burası 6 olsun ama burası nasıl bulacaksın? Ne açı var ne bir şey var, hiçbir şey yok. O yüzden bu benim için çizilemez diyeceğim, Denizli olur. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Üçgen eşitsizliğini sağlayan üç kenarının uzunluğu verilen tek bir üçgen çizilebilir. Evet, doğru. 3 iç açısının ölçüsü verilen tek bir üçgen çizilebilir. Hayır, bir kenar uzunluğu verilmesi gerekir. Yanlış. Eş kenarlarından birinin uzunluğu verilen ikizkenar üçgen kesinlikle çizilir. Kesinlikle çizilir demiş. Hayır. Bakın eş kenarlarından birinin uzunluğu verilen ikizkenar üçgen. Tamam, ikizkenar üçgenin A, B, C. Şimdi eşkenarlarından birinin uzunluğu veriliyorsa mesela bunlar eşkenar olsun. Burası 5 5 olsun. Örnek veriyorum. Burası bilmiyorum, açı bilmiyorum. O yüzden bu da yanlış bilgidir. Yani kesinlikle çizilir demiş, yanlış. Cevabım o zaman direkt Adana olacaktır. Aşağıdakilerin hangisinde sadece cetvel ve açı ölçer kullanarak tek bir ABC üçgeni çizilemez? Şimdi açı açı cetvel olur. Açı açı olur. Şimdi bak sadece cetvel ve açı ölçerle kullanacağız. Arkadaşlar açı olur. Şimdi bakın burada uzunluk, uzunluk, uzunluk. Açı nerede? Yok. O zaman ne diyorum burada? Burada tabii ki çizilemez. Açımız yok. Aşağıdakilerin hangisinde verilenlerle tek bir ABC üçgeni çizilemez? Açı verilmiş, açı verilmiş. Tamam olur. Bununla çizilebilir. Neden? Şimdi iki tane açı verilip bir tane kenar uzunluk veriliyorsa bir de AB kenar uzunluğu veriliyorsa dikkat et. A, B ve C. B'nin açısı verilmiş 32. C'nin açısı verilmiş 68. A'nın açısını zaten bulabiliriz. AB kısmına bakıyorum. Burası 10 sa zaten buranın açısının açısını bulacağım için, bileceğim için sıkıntı yok. Buranın açısını biliyorum artık çünkü buradan 380'den bu ikisinin toplamını çıkarsam burayı bulabilirim. Bir tane kenar uzunluğu veriliyorsa bir açı, yani bir üçgen çizilebilir. Yine A açısı verilmiş, C açısı verilmiş, BC uzunluğu verilmiş. Bu sefer de BC uzunluğunu vermiş. Yine olur arkadaşlar. Bu da olacaktır. BC 3 cm, AC 4 cm verilmiş ve bir tane açı verilmiş. Bu da olur. AB 9, AC 5. Şimdi bakın burada 3 tane kenar uzunluk verilmiş değil mi? Hemen şöyle A, B ve C demişiz. AB 9, AC 5 ve BC 4. Şimdi bakın. Üçgen eşitsizliği kurarsak şu 4 için üçgen eşitsizliği kuruyoruz. 9 eksi 5 mutlak değer içerisinde küçüktür x küçüktür 9 artı 5. Şimdi burası zaten 4 küçüktür. X dediğim yere x diyorum küçüktür 13. Şimdi x'in en büyük değerinin 5 olması gerekir ama burada 4 verilmiş. Yanlış. Yani üçgen eşitsizliği oluşturulmaz.
Aşağıdakilerin hangisinde verilenlerle birden fazla üçgen çizilebilir? Şimdi burada A açısı verilmiş, B açısı verilmiş, açı açı kenar verilmiş, açı açı kenar bağıntısı, açı açı kenar bağıntısından tek bir üçgen çizilebilir. Yani bunu eledik. Açı açı kenar, yine açı açı kenar verilmiş, eledik. C'ye bakıyorum. Şimdi C'yi çizmek istiyorum arkadaşlar. A, B ve C. A'mın açısı belli 63. C'min açısı belli 30, pardon. Bakıyorum, C'ye bakacağım. AB'nin uzunluğu 8 cm, AC'nin uzunluğu 6 cm ve B'nin açısı 20 derece. Burada bir belirsizlik olur aslında. Yani tek bir üçgen değil de üçgenden fazla kenar kenar açı bağıntısı var. Kenar kenar açı, kenar kenar açı bağıntısından dolayı arkadaşlar buradan farklı üçgenler çizilebilir. Doğru cevabım C olacaktır.